Evet, hepimiz yıkamış olduğumuz aracımızın bir de lastiklerinin uzunca bir süre temiz olmasını isteriz arkadaşlar. üç haftaya kadar etkili olan Newmix'in Gold serisi lastik parlatıcı ürününü lastiklerimize uygulayıp hep birlikte etkisini görelim. Evet, içeriği bu şekilde siyah olan lastik parlatıcı ürünü uygulamadan önce arkadaşlar lastiklerimiz temiz ve kuru olmalı. Her ne kadar kutuda yüz otuz gram gözükse de süngere sürmüş olduğumuz küçücük parça zaten bir lastiğe yetiyor. Her ne kadar güncel fiyatı doksan T L üzeri olarak gözükse de rakiplerine baktığımızda fiyat performans ürünü. Hakikaten lastiği koruyup korumadığını hep birlikte birazdan göreceğiz. Ayrıca ürünü uygularken lastiğin orijinal rengine döndüğünü görüyoruz. Yani hafif mat, biraz da parlak bir görüntü var.
Ben biraz e, aracımla dolaştıktan sonra bir su testi yapayım dedim. Evet, görmüş olduğunuz üzere jantlar biraz kirlendi ama lastikler aynı şekilde temiz. Yoldaki su testinden de bu şekilde geçtikten sonra arkadaşlar biraz da lastiklerimizi çamurladık. Lastikleri çamurladıktan sonra bir de hortumla bakalım, yıkayalım.
Eğer aracınız kirlendiyse sadece lastiklerinize bu şekilde temiz kalması için su tutmanız yeterli. Bence başarılı bir ürün. Hele hele yazın daha uzunca bir süre gideceğini düşünerekten ürünü başarılı buluyorum. Evet, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.